Anne.
Nerelerdeydin sen? Sabahtan beri...
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Zarina, onu ben çağırdım. Aslında ben ondan, onun da bizimle birlikte Bombay'a gelmesini istedim. Ve bunu kabul ettiği için de ona gerçekten minnettarım.
Süreyya Hanım, aslında buraya gelmek istemiyordum. Ancak sizden sonra ben biraz düşündüm ve Bombay'a gitmenin ne kadar önemli olduğunu fark ettim. Bazı insanların özellikle de bir işe yaramaz bu oğlanın bir babaya ihtiyacı olduğunu gördüm.
Şöyle oturun lütfen.
Tabii, gel.
Lütfen birbirinizle konuşun. Ben Fuat'tan biletinizi ayarlamasını isteyeceğim.
Ne yapıyorsun? Sen bu adamı hiç tanımıyorsun. Ben onunla birlikte yaşadım. Çok ucuzcu bir adamdır.
Onu tanıyıp tanımaman hiç önemli değil. Önemli olan senin burada benimle kalman ve sırf benim için kocandan ayrılmanı istemiyorum. Galiba farkında değilsin Zarina. Kocanın yanında olması paha biçilmez bir duygudur ve bir çocuğun babasının sevgisi çok önemlidir.
Ama abla...
Zarina, bu benim son kararım.
Anne. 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 Seninle konuşmam gereken çok önemli bir şey var.
Sanırım onun ne olduğunu biliyorum. Şimdi hiç vaktim yok. Bombay'da konuşuruz.
Neden? Neden bombaya gitmeye bu kadar heveslisin? Sen hep bazı prensiplerden söz ederdin. Baldızından destek almaktan utanmıyor musun?
Sen ablanın evine giderken utandın mı? Ben buraya paraları için gelmiyorum. Ve ben onlara herhangi bir yalan da söylemedim. Suraiyya Hanım gelip benden rica etti. Ben de kalkıp geldim. Başka bir şey yok. Seninle gurur duyuyor değil mi? Zavallı kadın. Ona daha gerçek yüzünü göstermemişsin. Ben senin asıl amacını çok iyi biliyorum. Her durumdan faydalanmak için her türlü yüzsüzlüğü yaparsın sen. Ben sırf senin bu niyetini boşa çıkarmak için geliyorum. Tamam mı? Ve evet. Her şeyin sonunda seni ve bu serseriyi benimle birlikte Haydarabad'a geri götüreceğim.
Senin yüzüne bakınca bütün umutlarımın tekrar tükendiğini hissediyorum.
<laughs> Umutların tabii ki tükenecek. Çünkü benim suratım sana aslında kim olduğunu hatırlatıyor. Zarina. Şimdi beni çok iyi dinle. Aaliya'yı öz kızımmış gibi görüyorum. Ve ben onun hayatını mahvetmene asla göz yummayacağım. Hadi oğlum. Artık işimize bakalım.
Peki baba.
Hayır Rahman. Hayır. Ben son bir yıldır bu kadına hizmetçilik ettim. Bizimle gelip planlarımı böyle bozmana asla izin vermeyeceğim. Asla.